Güzelsiniz siz. Gel gel şuraya gidelim. Dur.
Aslı mı yaptı? Aslı mı yaptı? Aslı mı yaptı? Kapının önüne koy, kapının önüne koy.
Bırakmam lazım bekle. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Hepinize Aslıca kanalındasınız.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar inanılmaz eğleneceğiniz bir video ile yine sizlerdeyiz.
Karşınızdayız.
Ben hep diyorum, ben sizlerle izliyorum.
<laughs>
Senem ablanız karşınızdayız diyorum. Buna bir çözüm bulmamız lazım Senem. Ne diyoruz?
Sizlerleyiz.
Sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün komşu teyzenin kedilerini kaçıracağız. Yavru kedileri olmuş. Torunu devamlı bize şey diyor. Aslı abla lütfen benim babaannemin kedilerini kaçırın ne olursunuz. O videoyu...
Kadına bir şey olmasın korkudan.
Olmaz ya, olmaz, olur mu? Sonra geri bırakırız yani. Senem sen de ne yaptın, beni <laughs> korkutuyorsun ya. Arkadaşlar kedi kaçırma videosu çekeceğiz ve harika olacak. Like'lar geldiyse, yorumlar geldiyse videomuz hadi yürü.
Başlasın. Ama nasıl yapacağız gündüz vakti?
Şu an aşırı korkuyorum arkadaşlar.
Teyze biraz yaşlı mıymış acaba? Acaba duyuyor mu, görüyor mu, ne yapıyor?
Aşırı korkuyorum. Bizim mahalle arkadaşlar, burası bizim eski mahalle ve burada çok tatlı bir takipçimiz var. Ay çok heyecan verici.
Ay tam gördüm.
Arkadaşlar camda kediler.
Gördüm.
Kediler camda, şunlara bakar mısınız? Görmeniz lazım, bunlar ne böyle?
Çok.
Çok güzel. <laughs> Senem çok güzeller.
Şunu götürelim mi?
Şu da çok güzel. Beyaz ama harika. Arkadaşlar bir dakika şimdi.
Bir tanesini alalım mı?
Bir dakika, bir dakika şimdi Senem yapamayız.
Tamam bir dakika şimdi, bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika şimdi anlaşma yapacaksın.
Bir şey söylemek istiyorum şimdi, bir dakika.
Söyle söyle, tamam.
Şimdi kedileri kaçırdık, tamam mı?
Tamam.
Tekrar yerine koyduk, sonra teyzeyle helalleşeceğiz ya şimdi.
He.
Teyze şimdi bence bunların hepsine bakamaz. Bak ya şu beyazı ya da şu griyi.
Bir tane. Beyaz çok tatlı.
Bak bu da çok tatlı.
Beyaz çok güzel.
İkisinden birini alalım mı?
Beyaz alalım. Tamam beyaz alalım. Hadi yürü gidelim.
Verir mi ki acaba?
Şimdi anneleri mi bunlar?
Aa, anası.
Merhaba, şimdi biz senin kedini birazcık kaçıracağız, sonra geri bırakacağız, tamam mı? Hadi içeri girelim.
Anası da biraz...
Hadi içeri. Ay yürü hadi yürü. Teyze duyacak, yürü. Ay çok
Evet, bu çok çok tatlı ya. İkisini mi alsak acaba?
ya şu çok güzel, harika. Hadi gel gel, önce içeri girmemiz lazım.
Kapı açık.
Arkadaşlar kapı açık. Annesiyle babası burada.
Babası nerede? Aa.
Bir dakika. Önce bir şey söyleyeceğim. Önce orayı gezelim, tamam mı?
Teyze geliyor. Teyze geliyor. Şaka şaka.
Ya ne yapıyorsun ya? Şaka mı yaptın?
Şaka şaka. Şaka yaptım.
Kafayı mı yedi ya? Dün patlattın ya. Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Arkadaşlar burada bir tane perili ev var.
Ne?
Biz buraya girmiştik, hatırlıyor musun?
Hatırlı, evet.
Şuraya. Arkadaşlar şurada da şey var, gelin önce.
Burası çok korkunç. Yapma, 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 yapma. Selam aç kapıyı. Aç kapıyı. Selam kapıyı açar mısın bak?
Hayır.
Bak sinirlerimi bozuyorsun. Kapıyı aç. Aç şu kapıyı.
Şu teyze duyacak bize.
Tamam tamam aç kapıyı, tamam bak.
Hayır.
Kedileri kaçıracağız artık, hadi gel. Aç şunu aç.
Korkuyor mu orada?
Aç.
Orada ne var?
Burada da böyle bir yer var. Çok korkunç gözüküyor içerisi seni. Bence gece buraya girelim. Buraya gece girmemiz lazım.
Şimdi girelim.
Şimdi girmeyin. Şimdi kedileri alacağız. Kedileri alacağız şimdi. Aa benim süpürgem.
Seni tamamladı o şimdi. Ne var?
Gel. Teyze uyuyormuş, uyuyor, uyuyor.
Uyuyor mu?
Anahtarı da kapıda bırakmış be. Ay, ay kedi geldi.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol.
Koy koy gel. Çok tatlı.
Allah'ım bu ne?
Çok tatlı, çok tatlı.
Bu ne ya?
Çok güzel bu.
Bu çok güzel, bu çok güzel.
Bu çok güzel. Gel.
Gel sen buraya, gel. Şey çok tatlı canım. Ay ben seni yiyeceğim şu an. Ben seni yemek istiyorum.
Dur bekle. Ay, ay ayağıma sarılıyor. Ay, ayağıma sarılıyor. Gel. Hangisini alalım? Gel.
Bunu alalım.
Bunu da bunu al. Gel. Bunu da bunu al. Ay çırpılıyor.
Ciddi misin?
Çırpılıyor.
Bakayım ona, bakayım ona.
Bak bak.
Çok.
Çok güzeller, çok güzeller. Hepsini alalım. Hepsini kaçıralım.
Hepsini alamazsın.
Şşş, teyze yatıyor galiba. Gel, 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 gel. Ay dur, ay dur, ay dur.
Ne var orada?
Nereye sokacağım bunları? Dışarı çıkarmamız lazım. Yürü.
Ama üşürler giriyor.
Hayır, dışarı çıkarmamız lazım. Üstüme çıktı. Kusacak.
Kusacak mı?
Sıçacak.
Ay işiyor.
Ha? İşedi mi?
İşiyor, işiyor, işiyor.
Gerçekten işedi mi? Ciddi olamazsın. Ay çırmalıyor, çırmalıyor, çırmalıyor. Bir dakika.
Biraz başarısız olduk.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yakalamam lazım onu. Yürü. Yürü, yürü.
Dur dur çocuğum dur. Açsana kız. Çabuk kapıyı kapat. Kapıyı kapat. O kapıyı kapat. Kaçır. Kapıyı kapat.
Kapatamıyorum şu an, bir dakika.
Arkadaşlar aldık.
Ne yapacağız şimdi?
Aldık şunu, şuraya gidip seveceğiz.
Sevmek için mi aldık?
Baksana çok tatlılar arkadaşlar. Çok güzeller.
Çok hoşuma gitti ya.
Çok güzeller, çok güzeller. Ay çok tatlısınız ama bir dakika. Bir dakika. Uf, çırmalıyorlar. Çok çırmalıyor arkadaşlar. Bir dakika.
Hii! Ay kızıyorlar.
Ay. Uf, çok tatlım, size zarar vermeyeceğiz biz. Çok güzelsiniz siz. Gel gel şuraya gidelim.
Ya kıyamam, nasıl bağırıyorlar.
Nereye gideceğiz şimdi?
Bilmiyorum ki, bunları götüremeyiz biz teyzeye söylemeden.
Çok sana. Çok güzeller. Ay çok güzel. Ay yiyeceğim bunları ya. Ay nereye saklansak? Dur.
Kedileri mi kaçırıyorsunuz kız siz?
Aslan yaptı, aslan yaptı, aslan yaptı.
Sizi.
Ne yapacağız? Kediler bende, kediler bende. Kediler bende, kediler bende.
Ne? Kaçır.
Kedileri bırakmam lazım.
Kapının önüne koy. Kapının önüne koy.
Bekle.
Kapının önüne koy. Kapının önüne koy. Kapıyı tıklat. Koy kapının önüne.
Bekle, bekle. Korkuyorum. Kapıyı aç, kapıyı aç bana.
Kapının önüne koy kapıyı. Hayır, koy kapının önüne, tıklat, kaç. Tıklat, kaç.
Ay kaçın, kaçın. Arkadaşlar teyze bizi yakaladı. Tamam teyze. Koş. Çok heyecanlıydı arkadaşlar.
Allah'tan teyze yaşlı koşamıyor. <laughs>
Vay evet aynen, teyze koşamadığı için bizi yakalayamadı ama çok tatlıydı. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gidelim teyzeden bir güzel özür dileyelim. Şaka yaptığımızı söyleyelim.
Ve içeri girip kedileri sevelim.
Evet gidip kedileri söyleyelim, bir tanesini isteyelim ondan.
Hadi.
Bakalım verecek mi bize? Ama videoyu bitirelim bence.
Bence hayatta vermez. <laughs>
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.